Tanım: A çarpı B ifadesi eşittir C ifadesinde A'ya birinci çarpan, B'ye ikinci çarpan, C ise arkadaşlar çarpımdır. O halde aynı işaretli iki tam sayının çarpımı daima pozitif, zıt işaretli iki tam sayının çarpımı daima negatiftir. O halde artı ile artının çarpımı her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı daima artı, eksi ile eksinin çarpımı her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı daima artı, artı ile eksinin çarpımı ya da eksi ile artının çarpımı daima eksi işaretli olacaktır. Örnek. Sevgili arkadaşlar, buradaki örnekleri çözerken ifadelerde önce işaretleri çarpalım, sonra da sayıları çarpalım. Zıt işaretli sayıların çarpımı daima negatif, aynı işaretli sayıların çarpımı ise daima neydi arkadaşlar? Pozitifti. O halde birinci örneğimizde artı 3 çarpı eksi 5 ifadesinin eşiti isteniyor. Bakınız burada her ikisi zıt işaretli. O halde artı ile eksinin çarpımı eksi, 3 ile 5'in çarpımı 15, sonuç ise eksi 15'tir. İkinci örneğimizde artı 2 ile eksi 5'in çarpımı isteniyor. Her ikisi zıt işaretli olduğundan dolayı verilen ifadede artı ile eksinin çarpımı daima eksi, 2 ile 5'in çarpımı 10, cevap ise eksi 10'dur. Üçüncü örneğimizde artı 3 çarpı eksi 2 ifadesinin sonucu isteniyor. Sevgili arkadaşlar, buradaki ifade zıt işaretli olduğundan dolayı sonuç eksi işaretli olacak. 3 ile 2'nin çarpımı 6, cevap ise eksi 6 olur. Dördüncü örneğimizde eksi 4 çarpı artı 3 ifadesinin sonucu isteniyor. Yine burada sayılar zıt işaretli olduğundan dolayı sonuç eksi işaretli. 4 çarpı 3 12, cevap ise eksi 12 olacaktır. Aynı işaretli sayıların çarpımı daima pozitif olacağından dolayı birinci örnekte artı 2 çarpı artı 3 ifadesinin sonucu isteniyor. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı cevap artı işaretli. 2 çarpı 3 6, sonuç ise artı 6'dır. İkinci örnekte artı 8 çarpı artı 2 ifadesinin eşiti isteniyor. O halde burada sayılar aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 8 ile 2'nin çarpımı 16, sonuç ise artı 16'dır. Üçüncü örneğimizde eksi 2 çarpı eksi 5 ifadesinin sonucu isteniyor. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 2 ile 5'in çarpımı 10, cevap ise artı 10'dur. Dördüncü örneğimizde eksi 1 çarpı eksi 5 ifadesinin sonucu isteniyor. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 1 ile 5'in çarpımı ne olacaktır? 5 ifadesi olacaktır.
Örnek. Birinci örneğimizde eksi 4 çarpı artı 3 çarpı eksi 2 ifadesinin sonucu isteniyor. Burada işlemin kolay bir şekilde yapılabilmesi için önce ilk ikisini alalım. Bu durumda eksi 4 çarpı artı 3 ifadesi zıt işaretli olduğundan dolayı sonuç eksi olacak. 4 çarpı 3 12. Buranın sonucu ise eksi 12 olacaktır. O halde bu çarpma ifadesi şuna dönüştü. Eksi 12 ifadesi çarpı eksi 2 ifadesi eşittir nedir şekline dönüştü. Her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 12 ile 2'nin çarpımı nedir arkadaşlar? 24 ifadesine eşittir. İkinci örneğimizde artı 6 çarpı eksi 7 çarpı eksi 3 ifadesinin sonucu nedir diyor. Yine benzer mantıkla önce ilk ikisini alalım. Artı 6 çarpı eksi 7 ifadesi zıt işaretli olduğundan dolayı sonuç eksi 6 ile 7'nin çarpımı nedir arkadaşlar? 42 ifadesine eşittir. O halde işlemimiz şu hale geldi. Eksi 42 ifadesi çarpı eksi 3 ifadesine dönüştü. Burada her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 42 ile 3'ün çarpımı ise 126'dır. Cevabımız ise artı 126 ifadesine eşit olacaktır. Üçüncü örneğimizde eksi 8 çarpı eksi 2 ifadesi çarpı eksi 1 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Yine benzer mantıkla önce ilk ikisini alalım. Burada her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli olacak. 8 2'nin çarpımı 16. Bu işlemin sonucu ise artı 16 olur. O halde soru şu hale geldi. Artı 16 ifadesi çarpı eksi 1 ifadesi olur. Bu ise arkadaşlar buradaki çarpma işleminde zıt işaretler olduğundan dolayı sonuç eksi işaretli. 16 ile 1'in çarpımı 16. Cevap ise eksi 16 ifadesine eşit olacaktır. Dördüncü örneğimizde ifadelerimizi ikişer ikişer alalım. Bu durumda eksi 4 çarpı artı 3 ifadesi zıt işaretli olduğundan dolayı eksi 4 çarpı 3 12. Birinci işlemde eksi 12 çıkacak sonuç. İkinci ifadede bakınız eksi 5 çarpı eksi 7 diyor. Yani aynı işaretli. Bu durumda bu ifadenin sonucu artı olacak. 5 çarpı 7 35. Bu işlemin sonucu ise artı 35 olur. Verilen bu ifadeyi düzenleyecek olur isek eksi 12 ifadesi çarpı artı 35 ifadesine dönüşür. Bu işlemin sonucu için eksi ile artının çarpımı eksi 12 ile 35'in çarpımı ise arkadaşlar nedir? 420 ifadesine eşit olacaktır.
Örnek. Birinci örneğimizde eksi 2 artı eksi 3 ifadesi köşeli parantez içerisinde çarpı eksi 1 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. İşlem önceliği köşeli parantez içerisine ait olduğundan dolayı öncelikle burayı yapmamız gerekiyor. O halde eksi 2 artı eksi 3 ifadesi aynı işaretli iki sayının toplamı demektir. Buradan her ikisi eksi olduğundan dolayı sonuç eksi 2 ile 3'ün toplamı ne olur? 5, köşeli parantez içerisi ise eksi 5 ifadesine eşit olacaktır. Sevgili arkadaşlar, işlemimiz şu hale dönüştü. Eksi 5 ifadesi çarpı eksi 1 ifadesine dönüşmüş oldu. Eksi 5 çarpı eksi 1 ifadesi aynı işaretli olduğundan sonuç artı işaretli. 5 ile 1'in çarpımı nedir? 5'tir. Cevabımız ise artı 5'tir. İkinci örneğimizde artı 3 çarpı köşeli parantez içerisinde artı 2 eksi eksi 3 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. İşlem önceliği köşeli paranteze ait olduğu için önce köşeli parantez içerisinde yapmalıyız. O halde burada bakınız çıkarma işlemi var. Bu çıkarma işleminde eksi eksi olduğundan dolayı bakın bura ne olacak? İşaret değiştirecek ve artı artıya dönüşecektir. Bu durumda aynı işaretli iki sayının toplamına dönüştü bakın. Her ikisi artı işaretli olduğu için bu işlemin sonucu artı işaretli olur. 2 3 tane olacaktır. 5 olacaktır ki köşeli parantez içerisi artı 5 olur. Bu durumda çarpma işlemi şuna dönüşür. Artı 3 çarpı artı 5 ifadesine dönüşecektir. Bu işlemin sonucu ise arkadaşlar her ikisi artı işaretli olduğundan dolayı artı 3 ile 5'in çarpımı 15. Cevabımız ise artı 15 ifadesine eşittir. Üçüncü örneğimiz köşeli parantez içerisinde eksi 1 eksi artı 4 ifadesi artı tekrar köşeli parantez içerisinde eksi 5 eksi artı 7 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Sevgili arkadaşlar, burada öncelikle bu kısmı, daha sonra şu kısmı bulalım ve en sonunda toplama işlemini yapalım. Burada iki tane ne vardır? İfadenin çıkarılması söz konusudur. O halde çıkan ifadenin işaretini değiştirecek olursam burası artı işaret olur. Burası ise eksi işaret olacaktır. Soru ise birinci bölümde aynı işaretli iki sayının toplamı demektir. Her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı bu ifadenin sonucu eksi 1 ile 4'ün toplamı ne olur? 5 olur. Birinci işlemin sonucu ise eksi 5 olacaktır. İkinci ifadede ise arkadaşlar eksi 5 eksi artı 7 ifadesi soruluyor. Yine çıkan ifadenin işaretini değiştirecek olursam burası artı, burası ne olacaktır? Eksi olacaktır. Bu durumda aynı işaretli iki sayının toplamına dönüştü bakın. O halde bu işlemin sonucu için her ikisi eksi olduğundan dolayı sonuç eksi 5, 7 daha nedir? 12'dir. Cevap ise eksi 12 olacaktır burası için.
Soruda şu an ifade şu hale dönüştü bakınız. Eksi 5 ifadesi artı eksi 12 ifadesine dönüşmüş oldu. Her ikisi eksi olduğu için sonuç daima eksi işaret olacak. 5 ile 12'nin toplamı nedir? 17'dir. Aradığımız cevap ise eksi 17 ifadesine eşit olacaktır.